Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Yunanistan, Amerika Dışişleri Bakanlığı Yabancı Askeri Satışlar kanalıyla F otuz beş A savaş uçaklarını sipariş etmek üzere üç virgül yetmiş altı milyar dolar tutarında teklif ve kabul mektubu imzaladı. yirmi beş Temmuz günü imzalanan sözleşme çerçevesinde Yunanistan, Lockheed Martin şirketinden yirmi adet F otuz beş A Lightning iki savaş uçağını tedarik edecek. Buna ek olarak yirmi adet daha F otuz beş savaş uçağının tedarik edilebilir olduğu anlaşmada yer almakta. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında Amerika, Yunanistan'a tahmini sekiz virgül altı milyar dolar maliyette kırk adede kadar F otuz beş A savaş uçaklarını alabilmesine onay vermişti. Güncel anlaşma neticesinde Lockheed Martin iki bin yirmi sekiz yılında teslimata başlayacak. iki bin otuz üç yılına gelindiğinde ise yirmi adet F otuz beş A savaş uçağının teslimatı tamamlanmış olacak. Breaking Defense tarafından yapılan habere göre Yunanistan'ın hali hazırda envanterinde bulunan F dört ve Mirage iki bin savaş uçaklarının yerini alması planlanan uçaklar Andravida Hava Üssü'ne konuşlandırılacak. Anlaşma çerçevesinde Yunan mühendisler Amerika'da eğitim alacak. Ayrıca Andravida şehrine uçuş simülatörleri kurulacak ve ilgili teknik destek unsurları da Lockheed Martin tarafından sağlanacak. Lockheed Martin Başkan Yardımcısı olan F otuz beş Genel Müdürü Bridget Lauderdale şu açıklamalarda bulundu. Yunan Hava Kuvvetleri birkaç on yıldır ortağımız. Yunanistan'ın F otuz beş programına katılan on dokuzuncu ülke olmasıyla bu ilişkiyi sürdürmek bizim için bir onurdur. F otuz beş Yunanistan'ın egemenliğini ve müttefiklerle operasyonel kabiliyetlerini güçlendirecek tek savaş uçağıdır. Güncellenen listeyle birlikte F otuz beş savaş uçaklarını kullanan ülkeler Almanya, Avustralya, Belçika, Birleşik Krallık, Çekya, Danimarka, Finlandiya, Güney Kore, Hollanda, İsrail, İsviçre, İtalya, Japonya, Kanada, Norveç, Polonya, Romanya, Singapur, Yunanistan ve üretici konumundaki Amerika. Uzun yıllardır Türkiye ile Yunanistan'a yapılan silah satışlarında dengeyi bozmamaya özen gösteren Amerika, bu kararıyla Ege'deki gerginliği arttırabilir. F otuz beş savaş uçaklarının teslimatının tamamlanmasının iki bin otuz üç yılını bulması, aynı tarihlerde Türk Hava Kuvvetleri'nin de Kaan'ı teslim almasıyla birlikte iki ülke arasındaki gerilimin başka bir seviyeye geçmesi bekleniyor.